Birinci soruda merkezleri birleştirip uzatıyorum. Buralar yarıçap 3 birim. Burada 2 2. Merkezler arası uzaklık 9 birimmiş. Yani burası 9 birim. O zaman kaç kalır araya? 4 kalır. Bizden çemberler üzerindeki en yakın iki nokta, yani şu noktalar arası uzaklık soruluyor. 4 soruluyor. D şıkkı. İkinci soruda merkezleri birleştirip uzatıyorum. Buralar yarıçap RR. Buralarda küçük RR. Çemberler üzerindeki en yakın iki nokta arası uzaklık, yani şu noktalar arası uzaklık. Burası 5 birimmiş. Bizden en uzak iki nokta arası uzaklık soruluyor. Yani bu noktalar arasındaki uzaklık soruluyor. Buradan buraya kadar. Toplayacak olursak yani 2R artı 2R artı 5 soruluyor. Yarıçapları toplamını 11 vermişler. R artı R 11'miş. O zaman 2R artı 2R 22'dir. 5 daha cevap 27 bulunur. E şıkkı. Üçüncü soruda merkezle teğet noktayı birleştirecek olursak burası küçük çemberin çapıdır. Burada merkezidir. Çapa bakan çevre açı diktir. Burası 90 derecedir. 6, 8, 10 üçgeni oluşur burada. O zaman OA uzunluğu da 10'dur. Buraya 4 kalır. D şıkkı. Dördüncü soruda çemberlerin yarıçapları 2 ve 4'müş. Burası teğet nokta ise merkezle birleştirirsek diklik oluşur. Yarıçap 4 ise burası 4'tür. 3, 4, 5'ten merkezler arası uzaklık 5 birimdir. Bakın büyük çemberin yarıçapı 4 birimdi. Buraya kadar 4 birimdir. 5'e tamamlayacak olursak buraya 1 kalır. Küçük çemberin yarıçapı da 2 idi. Buranın 2 olması için x'e kaç kalır? 1 kalır. Bursa.